Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. yurttaşlarım az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir de beraber olarak azın karane yürümesine başlıyor. Fakat yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde gazinin değil. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketlerin... seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah karşısına ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü Kasım medeniyet seviyesini üstüne çıkaracağız. Bunun için sizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gerçekçi zihniyetine göre değil. Aslımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düştü. geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle Türklükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin hürmette olduğu terettiği ve medeniyet yolunda Elimde ve kafasında tuttuğum neşale müstahat elimdir. Bunu da ehemiyetle tebarüz ettirmeliyim ki, yüksek bir insan cemiyeti olan Türk milletinin tarihi bir güzel sanatları sevmek, sonunda yükselmektir. Bunun içindir ki milletin yüksek karakterini, yorulmaz çalışkanlığını, fıtri zekasını, ilme bağlılığını, güzel sanatlara sevgisini ve milli birlik duygusunu mütemadiyen ve her türlü vasıta ve tedbirlerle besleyerek inkişaf ettirmek, milli ülkümüzdür. Türk milletine çok yakışan bu ülkü, onu bütün beşeriyette hakiki huzurun temini yolunda kendine düşen medeni vazifeyi yapmakta muvaffak kılacaktır. Büyük Türk milleti 15 yıldan beri giriştiğimiz işlerde muvaffakiyet vaat eden çok sözlerimi işittim. Bahtiyarım ki, bu sözlerimin hiçbirinde milletimin hakkındaki inşimatını sarsacak bir isadesizliğe uğramadım. Bugün, aynı inan ve katliyetle söylüyorum ki, Türkiye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı, ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafı ile yüksek medeniyet ustundan yeni bir güneş gibi doğacak. Türk milleti ebediyete atıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refa içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu, dörtüm diyene!